Hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz parçalı fonksiyonların limiti. Parçalı fonksiyonun parçalar ayrıldığı noktalar kritik noktalardır. Bu noktalarda limit soruluyor ise sağdan ve soldan limite bakacağız arkadaşlar. Eğer bu noktalarda limit sorulmuyorsa direkt hangi aralığa karşılık geliyorsa ne yapacağım? O noktada limiti bulacağım arkadaşlar. Şimdi burada bana bir örnek olarak fonksiyon fx eşittir x kare artı iki, x büyük eşittir iki, x artı beş, x küçük. Burada benim kritik noktam bu. Bakın buradaki aralıklardır arkadaşlar. Yani x eşit iki nedir arkadaşlar? Kritik noktadır. Eğer bana bu noktayı, bu noktadaki limitini soruyorsa ne yapacağım arkadaşlar? Buradan sağdan soldan ne yapacağım? Limitini bulacağım. Bakalım arkadaşlar burada kritik nokta direkt x eşit iki olduğu zaman e, limit x ikiye sağdan giderken hangi fonksiyonu x ikiden büyük eşitken bunu kullanıyoruz arkadaşlar. X kare artı iki. Direkt iki değerini yerine yazıyorum arkadaşlar. iki üzeri iki artı ikiden ne geldi? altı gelmiş oldu. Limit x ikiye soldan giderken ikiden küçük değerlerle yaklaşıyorum arkadaşlar. Hangisi o zaman? Bu fonksiyonu kullanacağım. X artı beş eşittir iki artı beş eşittir yedi. Sağ sol limit birbirinden farklı çıktı arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? Limit yok diyeceğim bu noktada. Evet. Fx eşittir x kare artı iki, x büyük eşit iki, x artı beş, x küçük fonksiyon veriliyor. Limit x üçe giderken fx kaçtır? Kritik noktam ne arkadaşlar? iki. Bana neyi soruyor? üçe giderken fx'i soruyor. üç kritik nokta mı? Hayır. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Parçalı fonksiyonda x aynı fonksiyonlar gibi hangi aralığa denk geliyorsa oradaki fonksiyonu kullanacağım. üç ikiden büyük eşit olduğu için bu fonksiyonu kullanıyorum arkadaşlar. O zaman limit x üçe giderken kullanacağım fonksiyon arkadaşlar x kare artı iki olmuş oldu. Yerine yazıyorum arkadaşlar üç değerini. üçün karesi artı iki, dokuz artı ikiden ne geldi arkadaşlar? on bir gelmiş oldu. Limit x sıfıra giderken fx kaçtır? Ee, sıfır ikiden küçük olduğu için bu fonksiyonu kullanacağım arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken x artı beş diyorum. Yerine yazıyoruz sıfır değerini. X artı beş, yani sıfır artı beş eşittir beş. X limit sıfıra giderken kaç arkadaşlar? Fonksiyonumuzun limiti beş. Limit x ikiye giderken fx kaçtır? X yani ikiye giderken arkadaşlar nedir? iki burada kritik noktamız. O zaman sağdan soldan limite bakacağım arkadaşlar. Limit x ikiye sağdan giderken ikiden büyük değerlerle hangisi, bunu kullanıyorum arkadaşlar. X kare artı iki. Yerine yazıyorum değeri. ikinin karesi artı iki. dört artı ikiden ne geldi? altı. Ve limit x ikiye soldan giderken ikiden küçük değerlerle arkadaşlar x artı beşi kullanıyorum. Buraya yazıyorum.
X artı beş eşittir. Değeri yerine yazıyoruz. iki artı beş eşittir yedi. Sağ sol limit farklı mı arkadaşlar? Evet. O zaman ne diyoruz? Limit yok diyoruz. Nerede? X eşit iki noktasında limiti yoktur arkadaşlar. Evet. Fx eşittir. Verilen bu parçalı fonksiyon x eşit iki noktasındaki limiti nedir? Bakıyorum arkadaşlar grafiğimize. Ee, parçalı fonksiyon iki burada kritik nokta arkadaşlar. Kritik nokta. Kritik nokta olduğu için arkadaşlar sağ sol neye bakacağım? Limite bakacağım. Diyorum ki o zaman limit x ikiye sağdan giderken, yani ikiden büyükken hangisi arkadaşlar? Hangi ikiden büyükken ikiden büyükken bunu kullan diyor. sekiz eksi x. iki değerini yerine yazıyoruz. sekiz eksi iki eşittir altı geldi. Limit x ikiye soldan giderken ikiden küçük değerlerle. Fonksiyon ikiden küçük değerlerle neyi kullan diyor arkadaşlar? Bana bunu kullan diyor. X artı dördü kullandım. iki değerini yerine yazıyoruz. iki artı dört eşittir altı. Sağ sol limit birbirine eşit mi? Evet. O zaman limit x ikiye giderken fx kaç arkadaşlar? Sonucu altı diyoruz arkadaşlar. Evet. F R'den R'ye fx bir parçalı fonksiyon vermiş. Fonksiyon x eşittir eksi üç, x eşittir iki ve x eşittir beş noktasındaki limitleri bulunuz diyor. Arkadaşlar eksi üçe bakıyorum. Eksi üç burada bir aralıkta var mı arkadaşlar? Hayır. O zaman bu normal. X eşit ikiye bakıyorum arkadaşlar. Bakın iki buradaki aralık değerleri. Yani iki burada kritik nokta arkadaşlar. Sağ sol limitine bakacağım. beşe bakıyorum. beş de buradaki aralıktaki uç noktalar arkadaşlar. O zaman x eşit beşte kritik nokta. Kritik noktaları ne yapacağım arkadaşlar? Sağ sol limite bakacağım. İlk önce x eşittir eksi üç için diyorum. O zaman limit x üçe, e, eksi üçe giderken arkadaşlar e, eksi üç arkadaşlar ikiden küçük şu fonksiyonu kullanıyorum. X artı yedi eşittir. Yerine yazıyoruz. Eksi üç artı yediden ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Limit x eksi üçe giderken arkadaşlar limitimiz kaç? dört. Şimdi x eşittir ikiye bakacağız arkadaşlar. Çünkü iki burada uç noktalar olduğu için kritik nokta arkadaşlar. Limit x ikiye sağdan giderken ikiden büyük değerlerle. ikiden büyük olunca hangisi arkadaşlar? Bak iki küçük eşit x. X ikiden büyükken bunu kullan diyor. X artı iki. iki yerine yazıyoruz. iki artı ikiden ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Ve limit x ikiye soldan giderken ikiden küçük değerlerle, x'in ikiden küçük olduğu yer x küçük iki burası. Bu fonksiyonu kullanacağım arkadaşlar. X artı yedi.
Yerine yazdığım zaman arkadaşlar iki artı yedi eşittir dokuz. Bakın sağ sol limit birbirinden farklı çıktı. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Bu noktada limit yok diyorum. X eşit beş yine arkadaşlar neydi? Kritik nokta. Uç noktalar. O zaman yine sağ sol limite bakacağım. Limit x beşe sağdan giderken x'in beşten, yani beşten büyük olduğu yerler bu arkadaşlar beş küçük eşittir x kare eksi biri kullanacağım arkadaşlar. Yerine yazıyoruz. beşin karesi eksi bir eşittir yirmi beş eksi birden yirmi dört geldi. Ve limit x beşe soldan giderken beşten küçük değerlerle x'in beşten küçük olduğu fonksiyon hangisi arkadaşlar? Bu bunu kullanıyoruz. X artı iki. Yerine yazdığım zaman arkadaşlar beş artı ikiden yedi. Sağ sol limit birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar ne diyoruz? Bu noktada da limit yok diyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.